Amına koyayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye...
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Plover Enes arkadaşlar.
Allah'ım ya Rabbim, gene bak geldi mahvetti ya.
Ben Plover Enes.
Enes giriş yapmana gerek yok oğlum. İnsanlar alıştı zaten.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Enes abi giriş, giriş yapmayı bilmiyor.
Erkan abiye giriş yapmıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Bu ne amına koyayım?
Oğlum çok oğlum bunlar motor mu araba mı lan acaba?
Bu yataydan motorlu araba.
Oğlum bu face to face mi lan?
Motorla.
Deniz en önde başlatıyor bu hile.
Araba.
Erkan abi çekil şuradan ya.
Aynen hileyim kardeşim.
<laughs> Erkan abi çevirdi.
Ölmedim lan piç bu.
Nelere bak. Amına koyayım. Gelen vuruyor giden vuruyor.
Erkan abinin aklını aldım be. Erkan abi bak nasıl kedicim benim ya. Canım kedim ya. O kim lan arkamdaki beyaz?
Yusuf Metin'i kim oynuyor? Ah, oh.
Çağatay oynuyor.
Düşüyordum. Ölmedim lan piç bu. Çağatay abi o zaman sen bittin Çağatay abi. Hedefim sensin.
Deniz kardeşim geliyorum. Deniz geliyorum.
Beni duyuyor mu? Beni duyuyor mu?
Duyuyor, duyuyor seni. Duyuyorsun değil mi Çağatay? Ali'yi duyuyor musun?
Amına koyayım. <laughs> Kimle beraber uçtuk?
Ben onu parçalayacağım diyor.
Kimle beraber uçtuk?
Bekle sana bu oyun yok.
Oo, Batmobile verdi.
Oğlum üç yüz milyon sen olduğunu bilmiyordum. Sen olduğunu bilmiyordum oğlum.
Bekle sana bu oyun yok.
Sen benim oğlum sen benim adamımsın oğlum. Enes abim gene bak gel gel gel.
Deniz E'ye basınca roket basıyor.
Kıştan sokul.
Gel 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 bunlara at.
Kıştan sokul. Kıştan sokul. Enes abimi düşüreceğiz.
Tamam.
Oy gitti
<laughs> Düşmedi.
İkisini de aldım.
bir
Deniz ikisini de aldım kanka.
Harbi mi? İyi yapmışım.
Çağatay da beni atıyordu az daha.
Ama ben, ben bir komik gelmiyorum ya.
Aa.
Ben şu an hiç komik gelmiyorum.
Ha, kendi düştü zaten amına koyayım beni de. Ya ben siktir diye.
Ya o bana çarpan ağzına sıçayım senin.
Ben D N F oldum.
Ben de
Ben D N F oldum.
Kim çarptı bana?
ben.
Ya Erkan abi ya.
Ben çarpmadım oğlum.
Ben bu oyundan nefret
Deniz niye F çektin?
Manyak mısın?
ediyorum.
Deniz F çektin. Kabul etmiyorum. F çektin Deniz.
Amına koy. Oğlum nasıl ya?
Oh, Ali'ye girdi.
Çekmedim ki. Hep çekmedim.
Nasıl amına koyayım ya? Nasıl amına koyayım ya? Ölmedim bak piç bu.
Ben hiç konuşmayayım zaten ya.
Ali hadi bakalım. Hadi bakalım Ali.
Ya.
Ali.
Abi canım abim.
<laughs> Siktir lan.
Allah Allah.
Ya sen de Çağatay abi amına nasıl ya?
Siz yaparım ondan sonra. Allah gidiyorum.
Çağatay'ı da uçurdum. Hadi Erkan abi. Hadi bakayım. Hadi köyüne. Hadi evine. Hadi evine.
Ben şu arabayı ben şu arabayı bırakabilir
Lan.
<laughs> Benim karım düştü.
miyim?
<laughs> Sıçtınız. Bilerek düşmedim. Ali'ye vurun. Ali'ye vurun. Allah aşkına Ali'ye vurun. Şu beyazlı kim?
Ölmedim bak piç bu.
Gel Çağatay.
Nah geçti. Oğlum bu kediler beni parçalıyor lan.
Ölmedim piç.
Oo, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya?
Ya amına koyayım en sonunda düştüm ya. Bu arabayı bu arabadan nefret ediyorum. Kimseye düşüremiyor ya.
Ya ben bu arabayı nasıl geçeceğim ya?
Geçerek.
Ya üç yüz miligram seni atan aklımı sikeyim.
<laughs> Ha bu Deniz mi?
Bekle bekle seni koruyacağım, fren var.
<laughs> Deniz bu. Hadi kardeşim.
Amını sikeyim.
Birlikte gidelim Deniz. Tek gitmemek için çarptım.
Ya kanka geçilmez şu araba ya.
Er ya var ya Çağatay seni az daha
Salsana işte.
Aha.
düşüyordum ya.
Batmobile'im.
<laughs>
üç yüz miligram önümde uçuyor. Bunlar kim lan?
Amına koyayım. Siktirin gidin lan.
Enes nasıl geçmeyi düşünüyorsun o arabayla?
Vallahi bunlar da bu araba olacak şimdi Deniz. Öyle geçeceğiz.
Yusuf neyi bekliyor kanka Remkar'la orada?
Bak Çağatay, bizde bir kural var artık. Remkar'la beklemek yok. Değiştireceksin bak.
üç yüz miligram niye F attın kardeşim?
Oo. F atmadım abi, sonda düşürdü beni yanımda.
İkinciyi kullanmak yok ha şey.
F attı. Ya düşmedim, benim yanımdan geçti.
Çağatay haberin olsun. Bir kere de geçtiğinde kaç tane vurursan.
Allah çarpsın abi, sonda düştü.
Ya düşersen yapacak bir şey yok ama bilerek düşmek yok.
Yok vallahi bilerek atmadım, Allah çarpsın.
Dur dur onu bana sal. Hayır onu düşürebilirsin tamam. Neyse ben düşürdüm.
Ya siz...
Ha bu bu.
Benim çarptığım kimseye bir şey olmuyor.
Bu gel gel gel. Hop. Hadi görüşürüz.
Ya Ali sen aptal mısın?
Araba patladı. Araba patladı. Ne alaka amına koyayım?
Ali, Ali yalan söylüyorsun. Sen bana çarparsan şimdi oyunu kapatırım.
Abi su, suicide dedi.
Araba patladı oğlum.
Suicide dedi. Okusana. Map'in üstünde yazıyor.
<laughs>
İnanmıyorum oğlum,
Bu saat demiş.
Suicide.
inanmıyorum. Oğlum bu kediler beni parçalıyor lan şu an.
Bu saat demiş.
Dur dur dur. Kediden parçalamasına gerek yok. Seni öyle bir toksikleyeceğim ki sen kendini parçalayacaksın.
Eh, ne oldu
Dur dur dur.
Mesela
Hep birlikte geçebiliriz.
Çağatay?
Hep birlikte
Çağatay ne oldu?
Amına.
geçebiliriz.
Oğlum ne oluyor ya?
Geçemedik.
Abi, geçemiyorum.
Ali sen bir kez daha aşağı düşersen ben bunu kabul etmeyeceğim.
bu ne oğlum?
Abi yemin ediyorum siz salak gibi orayı kapatmışsınız.
Ali bir kez daha dedim, bir kez daha dedim.
Önüm, önümü göremiyorum abi. Öne abi bak Enes abi nasıl ne biçim ağlıyorsun sen ya? Abi böyle bir şey yok ya.
Ucunda düştüm ya.
Ali bokunu çıkarma oyunun bak, insanlar zevk almak için oynuyor ha.
Sikeceğim.
Abi ne yapayım? Oyunu önünü kapatmışsın. Sarı sarı dokunma onlara. Sarı dokunma onlara.
Abi en arkadaki benim, bana vurma.
Ya Erkan abi. Erkan abi senin kafan yok mu abi?
Oo, ya ellemeyin yeter ya. Yeter yeter ya.
He?
Senin beynin yok mu abi?
Yeter yeter.
<laughs>
Anlamıyorum.
Abi arabalarınızı değiştirin artık bak, hileli oynamayın bak.
Serdar ne olur Serdar.
Ya of.
Yeter.
Abi verin şu artık Remkar'ları ya.
Enes biz sen miyiz? Biz sen miyiz?
Al işte adamlar geçti şimdi, herkes anten oldu.
Zaten üçüncüydün.
Ya ben en sonda kaldım ya.
Deniz birinciydi lan.
Serdar yeter yeter ne olur.
Deniz birinciydi lan.
üç yüz miligramın birinci.
Oğlum önümde biri de yok ki rüzgar alayım ya.
O en arkadaki Enes abi mi?
Deniz o.
Evet.
Benim ya. Oğlum en başta başlayıp şu arabaya herkes veremediği için Remkar'ı
Oo ya.
Oğlum içimizden geçecekler lan şimdi.
kaldı böyle boğma.
Oğlum bir daha mı Remkar oldular?
Ne içinizden geçti? Motor verdi. Motor verdi, nasıl içinizden
Motor
Kim?
geçiyor?
verdi.
üç yüz miligram. Geç. Gel buraya.
Allah tam motor olduk amına. Geç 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 geç.
Ulan Ali'ye vuramadım ya. Az siktir düştüm.
Beyin, beyin yeter mi?
Ya abi bu kadar şanssızlık olamaz ya. Sonuncu oldum ya.
Ölmedim bak piçko.
Kim düştü lan?
Aha. Ne oldu prenses?
Deniz düşmüş. Deniz niye düştün sunucudan?
Altıma düştü.
Amına koyayım, arka tekerim gitti, gaz alamıyorum.
Deniz niye düştün?
<laughs> Konuşmuyor, internete gitti büyük.
Ananı sikeyim, boşluğa düştüm ya. Of.
İnternete gitti, internete.
Lan oğlum bu tane
Tankları trollemek kolay da
güneşim doğdu.
Hay, he he trollersin he he he.
aşağı düştüm ya. Yine bir tankı trolledim. İkinci tankı da trolledim. Üçüncü tank Erkan abi hayatta vuramaz.
Troll, trolledim diyor.
Ha. Deniz gitti mi ya?
Toksiklik yapmayın oğlum.
Alo.
İnternetim mi gitti?
Evet benim internetim gitti. Şu an nasıl şey yap tekrardan?
Evet.
Kanka bir dahakine geleceksin artık.
O
Bir dahakine.
Neyse hızlı geçeriz Deniz.
Şimdi sen oyuna gir Deniz.
Şimdi çok takılmayız.
Ben He.
Deniz sen oyuna gir. Oyuna gir, ben sana home'dan davet atacağım.
Online aç. Ali vur.
Sen bizi izleyebileceksin.
Ali vur. Beton arabası oldular Ali.
Tamam da ama şu an çıkayım mı ben şeyden?
Bana
Hayır,
Ali sen Ali.
vurma. Ali abi bana vurma.
online'a gir, ben sana home'dan davet
Ali abi bana vurma.
Ali beni dinle aptal Ali.
atacağım.
Aha.
Sen
Ali abi
Aa dur lan, ben sen
sen
sen bittin
olduğunu bilmiyordum.
sen aşağıya al, ben üstü alıyorum Ali.
sen. Bana vurma dedim ben sana. Bana vurma dedim.
Vallahi sen olduğunu bilmiyordum.
Bak ona vurun, ona vurun ya.
Şu an oynuyorum.
Vurun işte abi.
Herkesi saldım beni geçirmedim bekle sen.
Yusuf Metin'e. Yusuf Metin'e vuracaksınız ya.
Yok oğlum bak kimse geçemiyor şu an.
Bir kişi geçirdin ama. Sen.
Hayır geçmedi oğlum.
Erkan abi yaptım
Çağatay
Oh canım
be.
abi sana bu oyun yok dedim sana.
hadi.
Ben şey online'a
Eyvallah.
Erkan abi ben de düştüm senin yüzünden ya.
geri mi döneyim?
Gel bak üç yüz miligramım. Gel geç.
Eyvallah.
Deniz sen online'a gir kanka, online'da bizi bekle.
Online'a
En güzel.
üç yüz miligram sat.
Online'a girdin mi?
dur dur bekle giriyorum. Şu, şu oyundan çıkmam lazım çünkü hiçbir şey olmuyor.
Bak ya ben atmak için de geleni yapıyor ya.
Hayır ya, tankla manevra yaptım, ben düşecektim yoksa.
Ya nereden gitti internet ya?
Ay be.
Ulan Erkan abi iyi sıyırdın var ya, birinci oldun.
Bak beyaza çarp, beyaza kesinlikle çarp.
Ya düştüm amına.
Çağatay.
Kırmızı.
Al ulan Çağatay, sen ağzıma sıçmıştın benim az önce.
Oo.
Erkan abi pardon, tankın namlusu çok büyük, önümü görmüyor.
Ulan tankı bir geçemedim ya.
Neyse Ali'cim önemli değil. Biz de bir ara görmeyiz.
Bak gelen benim. Ali abi gelen benim.
Tamam geç.
Ama arkandaki geçirmeyecek.
Geç sen beni, arkamdakini geçersen. <laughs> Ölmedim bak piçko.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Arkamdakini geçersen dedi, geçemez.
Erkan abi görmüyorum Erkan abi. Erkan abi.
Arkamdaki kim geldi bana çarptı ya?
Bizim Metin de düştü. Evet arkadaşlar. Sonuncuyum.
Bu tanktakiler kim arkadaşlar?
Biri benim.
Enes abim. Enes abim toksikliği.
Enes sabahtan beridir buraya geliyorsun geçiyorsun.
Yol ver o zaman. Yol ver o zaman.
Yol veriyor da sen mi yol vermiyorsun?
Ben yol veriyorum sen üstümüze geliyorsun.
He bak adam onu diyordu.
Sen üstümüze geliyorsun.
Vallahi adam da doğru dedi.
Abi çarpmalı bu oyun. Face to face zaten, ağlayacaksanız oynamayın, gidin. Hadi pazara. Hadi pazara. Bu kelimeyi çok
Hadi.
Baba, laf, baba lafımı da çalıyor ha.
sevdim. Hadi pazara.
Lafımı da çalıyor.
Hadi pazara.
Lafımı da çalıyor. Şuna bak.
<laughs> Çağatay'ı şeyle patlattım tankla.
İnsanda bir, insanda bir utanma olur.
Hadi pazara.
Lafımı da çalıyor.
Mavili benim ama bana vurma.
Bu laf çok güzelmiş ama Ali.
Hadi abi geç Çağatay abi, geç Çağatay abi.
Çok mutlu oldum ya.
Ya abi senin
Çağatay abiyi geç
Hadi pazara.
Allah
Oğlum ona
hadi.
belanı versin
Çağatay
çarpmak istedim.
ya.
Sana nasıl
abi sonuncu yapıyoruz.
Hadi
Abi
geldi o?
pazara.
senin Allah belanı versin.
Tamam.
Nasıl beşinciyim lan ben?
Ha, ikinci oldum lan sonunda.
Deniz oyunda mısın?
Bekle gir, gir- gireyim söyleyeceğim.
Tamam. Home'dan davet atacağım sana. Sen de home'a basacaksın. Social'a geleceksin.
Tamam.
En altta Game Request var. Oradan
Request.
Rec- Request.
Tamam.
Öyle bir şey oğlum. Ben doğru telaffuz ediyorum lan. İngilizce cahili değilim sizin gibi.
<laughs> İnşallah bizi düşürecek bir araba almazlar.
Doğru diyor.
Aa, taksi lazımdır abi.
Polis arabası olduk. Aa, taksi olmuş. Kamyon geliyor.
Hafriyat
Amına.
Salak Ali kendini de aşağı attı. Aptal ha. Şimdi nah geçersin sen
üç yüz miligram
Umurumda değil.
o arabayı.
seni de yazdım
Ya
Umurumda değil.
oğlum.
Çok mu
Bundan
öyle be ya. Çağatay
umurumda?
sonra çarpma çarpma
Çok mu umurumda?
abim benim.
dersen çarpacağım.
Sen o arabayı nah geçersin Ali şimdi.
Tamam. Çağır.
Çok mu umurumda? Ha, sen, sen o arabaya geçebilecek misin?
Beyaza oyna.
Geçerim. Sen o
Restart, rest,
Beyaza oyna.
kamyonla bir daha bana vur, ben hiçbir şey demeyeceğim.
Beyaza oyna beyaza.
restart da atamıyorum ya. Amına koyayım, ben restart atana kadar hepiniz gelmişsiniz ki zaten.
Shift'e basılı tut daha hızlı gidiyor.
<laughs>
Ya şaka yapıyorsun. <laughs> En sonuncu benim geliyor gene ya.
<laughs>
Ho- Home'dayım ben şu an.
Hoppa.
Şey yap.
Çağatay abi.
<laughs> Geçtim ki. A- abi ya sıçtık şimdi.
Metini.
Tam geçmiştim ya.
Aa, Erkan abi ne oldu ya?
Çağatay abi geçti mi?
Arabada kalmak yok yalnız.
Ya nasıl abi ya?
Değiştireceksiniz.
Almıyoruz ki.
Tırın gagası uzun ya.
Sana dedim ki o kadar Çağatay abinin üstüne
Ee, önünü mü
Göremedim.
oyna.
göremedin?
üç yüz miligram hadi pazara.
Ee, tüh abi kötü oldu.
Hadi pazara üç yüz miligram. Hadi pazara.
Bilerek saldım hadi pazara diyor bak ya.
Hadi pazara. Hadi pazara. Hadi pazara. Ya Erkan abi senin ben.
<laughs>
Siktir git pazara, biraz meyve al, beynin çalışsın.
Ali girdim şeye.
üç yüz miligram hadi pazara.
Oy.
Online'dayım ben.
Ölmedim bak piçko diyor.
Erkan abi ne oldu? Hadi pazara. Hadi pazara. Oğlum sağlı sollu gelmeyin lan.
Mavili benim, mavili benim, mavili benim.
<clears throat> Hadi pazara Ali.
Eyvallah.
Ali hadi pazara. <laughs> Ali ne oldu Ali? Ali çok keyif alıyor. Hadi pazara.
Bak o önündekine vur.
Bu laf çok iyiymiş ya.
Davet bana davet lazım. Davet davet.
Home.
<laughs> Adamı limuzinle sonunda attım. üç yüz miligram ne oldu?
Home bir dakika. Invite to game dedim.
Abi sana bu oyunu oynatırsam en adi.
Social'a gir. Game invites var en altta.
Bak birinci T C Erkan.
üç yüz miligram ne
Game invites
Onu düşür.
oldu ne oldu?
oradan kabul et.
Hani
T C Erkan'ı
Nerede? Nerede?
ağlatıyordun beni.
düşür. T C Erkan'ı düşür.
Home, Social, Social.
Hadi pazara.
Erkan abinin
Hadi pazara.
Üçüncü sekme yukarıda. En solda en altta Game Invites
Tamam.
Ben senin yayınını izledim.
var. Gördün mü?
Tamam hemen kabul ettim. Tamam.
Oy!
Tamamdır, artık izleyici olarak geleceksin ama sadece.
Tamam okey, yapacak bir şey yok.
Oy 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 oy.
Hadi pazara. Hadi pazara.
Oy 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 oy.
Ölmedim bak piçko.
Hadi pazara.
Ay.
Hadi pazara diyor ya.
Hadi pazara diyor
Aa, birinci
Nasıl
dördüncü ya.
Çağatay abi.
tilt olmuş amına koyayım ya.
Ne diyor?
Çok sevdim ya. Bu laf çok iyiymiş.
Çağatay abi birinci ha.
Bu lafın sihri varmış ya. Hadi pazara.
Çağatay abi birinci.
Allah Allah. Tövbe, lafımı çaldı amına koyayım ya.
<laughs> Hadi pazara, hadi pazara.
Abo dozer. Sıçtık.
Arkamdan kim geliyor? Aptal Ali geliyor. Şuradan geçeyim de.
Amına koyayım. Sen geçebilecek misin?
Hadi pazara.
Amına
Ananı. Ananı.
Pazara pazara.
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Pazar.
Amına bir siktir git.
Aa, seni şimdi atacaklar ama yeni arabayla. Hadi pazara, hadi pazara.
Yo yo. Onu, o beni atamaz ki. Bak şimdi. Ben onu atacağım.
Ah, sen, seni atacak o.
Amına.
<laughs> İçinden geçecek seni artık.
Ölmedim. Ölmedim bak. Aha. Hadi gel.
<laughs> O da onu aldı.
<laughs>
Ne Çağatay abi geçti.
Hadi pazara.
Ha ha.
üç yüz miligramın ama ben bir aklını almışım var ya. Ağladı ağladı.
Of, Enes abim geliyor. Önden Enes abim.
Ağladı ağladı.
Nah değersin o kamyonla. Sen de nah değersin o kamyonla.
Ah be geçti amına.
Ne anlatıyor lan o?
Çağatay beklemek yok. Hile yapma.
Tamam kardeşim ben yolumdayım zaten.
Çağatay sen orada bekledin. Bak
Bak Erkan abi araba
Beklemedim.
saçmalık yapmayın oğlum.
manevra yapmıyor ya.
Ya
Yok.
Çağatay hala bekliyorsun.
Beklemiyorum, gidiyorum ben yolumdan, görmüyor musun? İnternetimi çekmiyorum ben. Geri nereye gidiyorum?
Ağlama abi ama bak böyle adam yolundan kimse gidiyor.
Ölmedim bak piçko.
Sağ ol Ali. Ali sen adamın dibisin lan. Ali sen adamsın lan.
Amına koyayım adamı kurtardım ya.
<laughs>
Beni sal, beni sal, beni sal.
E git oğlum altından, ne yapayım?
Beni sal. İkim, ikimizi de düşürürüm ki.
Gidelim o zaman altından.
Sıkıntı değil benim için. Ben zaten oyunu kaybetmişim. Sana da yok.
Çağatay hile yapma oğlum.
Ne yapıyorum oğlum ben geliyor?
Karşındaki adamı at o zaman. Beni sal beni sal diyor.
Gitmiyor altından, ne yapayım? Gitmiyor altından. Ben abi.
Gel bakalım.
Ha, şimdi bana geliyor.
bekle orada, hiç gelme. Hiç gelme. Düşersin.
Tekerleğini
Hadi pazara.
Heh.
Hadi pazara.
Gel.
Hadi pazara.
Ölmedim bak piçko.
Ulan geri geri gelirdim de uğraşmayacağım seninle.
Amına koyayım arabanın önüne ne yaptım?
<laughs> Arabanın önü, arabanın önü gitti.
Dön bir bak. Görüyor musun?
Gördüm gördüm. Hadi pazara.
Hareket edemiyorum.
Hadi pazara.
Arabanın ön teker dönmüyor.
Oğlum bu kamyon çok aşağı kayıyor lan.
İnşallah düşersin de Remkar'la geliyorum.
Ali yol ver.
Hadi pazara. Ha, yer mi lan hemen?
Erkan abi gagası çok
Hadi
Asiktir nasıl dodge'ladılar
uzun.
pazara hadi.
lan.
Bak gelen benim, bana vurma bana vurma bana vurma bana vurma bana vurma.
Oh Ali koydu.
Ya ya
Tamam saldım oğlum, sen kendi kendine düş.
Allah kahretsin Ali geliyor.
sonunda.
<laughs> Ali geliyor.
<laughs>
Hayır. Oğlum bu buna mı geçmişti? Büyük kamyon olması lazımdı bunun.
Hayır ben çok gerideyim ya.
Neyse sen şimdi limuzin olacaksın.
Aa, aa amına koyayım ha.
Ali aşağı düş.
Neyse düşmedim.
Ali aşağı düşerse saymam ki bunu.
Düşmedim ki. Düş, düşürttürmedim kendimi zaten. Sen böyle ağlayacaksın diye ultra mekanik doge atıyorum.
A Hadi pazara, hadi pazara. Hadi pazara. Hadi pazara.
Hadi pazara.
Hadi hadi.
<laughs>
Ali geliyor şimdi, dur Ali geliyor, limuzin geliyor. Ha. Oğlum bu kamyonun ön tekerleri patlak, fark ettiniz mi?
Hayır.
Yo.
Dalga geçmiştim zaten.
Senin ölmedim bak piçko. Siktir git.
Hadi pazara.
Oğlum bu kamyonu geçemeyeceğim ben herhalde.
Aman.
Adamlar şimdi Mega Ramp'te olmuş.
<laughs>
Ee, ne oldu? Aramızdaki fark ne biliyor musun Enes abi?
Mega Ramp'lere aşağı atlamayın.
Sen
Hile yaparsınız. Gerçekten oynamam bir daha.
nasıl
Geçsene.
Biz atlıyoruz valla.
ağlıyor abi?
Kim ölüyor?
Böyle bir ağlama yok. Yaman'ım hoş geldin.
Bakmayın misafirim var.
Yaman neredesin ya?
Abi
Enes kenarımdan geç. Enes çarpma.
Bana ne? Bana ne ya?
Kenardan geç.
Bana ne ya? Hadi pazara. Hadi pazara.
Ölmedim bak hadi siktir git. Ben attım Erkan abi, intikamını alındı.
E sen şimdi buraya girebileceğini mi zannediyorsun?
Girerim ki. Baba geri geri geliyorum ha.
Ali atla oğlum, üç miligram var ya, ben aşağı.
Seni dodge'lamak o kadar kolay yani benim için. Neyse.
<laughs> Salak.
Atlıyor bak. Koyayım kendim geçmiyorum.
<laughs> Kendini dodge'ladın. Ne oldu?
Aa, aa!
Hadi pazara. <laughs>
Ölmedim bak piçko.
Oğlum bu kim lan? Çağatay.
Ne oldu?
Bir daha hareket yaparsan oynamam
Home'dan
Ne yapayım
kardeşim.
home,
kardeşim, aşağı düşmüşüm.
Mega Ramp'sin, aşağı düşme ihtimalin yok.
home'dan davet atacağım.
Aşağı düştüm. üç yüz miligram da mega
Mega Ramp'sin, aşağı düşme ihtimalin
Nasıl ağlıyor ya?
üç yüz miligram
yok.
Nasıl ağlıyor?
da mega Ben aşağı.
Nasıl abi harbiden.
Yok, öyle bir ihtimal yok.
Ya oğlum benim oynadığım bana mı söylüyorsun ya?
Enes abi senin bu ağlamaların da çok popüler ha.
Harbiden.
Ağlama abi, ağlayacak.
Enes sen kendini niye bilerek aşağıya atladın?
Erkan abi git. Abi git. Erkan abi sana ne çekerim, ben zaten en gerideyim.
Sen, sen niye kendini bilerek aşağıya attın?
Gelip atacaktım. Abi gider misin?
Amına.
Abi gidip gelip atacaktım bak Erkan abi, şu oyunu şöyle oynamayın. Bekleyerek oynayacaksanız oynamam ki.
Sen niye kendini bilerek aşağı atıyorsun?
Taktik de o. Gelip çarparken arkamdan uçacaktın, gelmediğin için olmadı.
Ne, yalanını sikerim senin.
Ee, siktir git.
Abi biraz daha gitmezsen ben oynamayacağım böyle, haberin olsun.
Oynama.
Ekran başından da kalkarım hiç yani.
Kalk.
Tamam ben oynarım. Sen kalk.
Amına koyayım, herkes oyunu kazandırttırdı ya.
<laughs>
Bu nasıl bir adam ya?
Sen kalk, ben oynarım.
Kötüsün. Kötüsün.
Enes abi sen beceriksiz.
Oğlum çıksana içimden.
<laughs>
Ya senin o bir de şeymiş, görünmez moddaymış. Ben de niye çarpamıyorum diyorum.
Ah Erkan abi ne oluyor?
Oğlum bu kediler bana saldırıyor lan. Erkan abi ağlıyor şu an. Mızıkçılık yapıyor.
Abi beni aşağı
Yaman home'dan davet atacağım birazdan.
Hmm, vallahi şu anda Türk kahvemi içiyorum Enes. Sen de muhatap bile olamam.
Vallahi senin yüzünden ben bu kadar geride kaldım. Ben sana hiçbir şey demiyorum.
Yo sen kendi mallığın yüzünden bu kadar geride kaldın.
Kendi ke- Enes kusura bakma da kardeşim. Gözümün önünde kendini aşağı atıyorsun.
Aptal Ali, ben senin yüzünden bu kadar geride kaldım. Geliyorum şimdi, sıçacağım ağzına, bekle.
Herkese senin <laughs> yüzünden bu kadar geride kaldın.
üç yüz miligram ne yapıyorsun sen, aptal bir adamsın ya. Sen beyinsizsin sen.
<laughs>
Aferin lan.
Aa lan çok iyi fake attın Çağatay abi
üç yüz milyon gram.
Oğlum bak, ben bu arabayı geçmezsem ben oynamam ha.
buna.
Ne alakası var ya?
Oynama ne yapak.
Ha Çağatay geliyor.
Aa, üç yüz miligramım var, hani üç yüz?
Gel gel sana alakayı göstereyim gel.
Yok yok ben geç yok ya bir şey yapma.
Gel alakayı gör gel. Gel. O beton mikseriyle mi beni atacaksın?
Ali önümden gelen sen misin kamyonla?
Evet. Araba araba çekmiyor abi.
Yukarıdan git. Yukarıdan git.
Araba çekmiyor.
Oğlum sana, sana yol veren de hata amına.
Yukarıya araba çekmedi abi.
Özür dile benden seni ilk başta
Ay sağ ol kardeşim.
Nasıl geçti şerefsiz
vurduğum için.
Özür dilerim.
ya.
üç yüz miligramım gel.
Oğlum o kim lan geliyor gene gagalı tırla?
<laughs> Atsana onu üç yüz miligram atsana.
Oğlum şerefsizlik yapmayın bak.
Atacağım zaten.
Erkan abi araba manevra yapmıyor çok.
Ben oynamam yeter artık bak. Bokunu çıkardınız yiyeceğim ha.
Ya.
Yaman oyunda mısın?
Ya siz karaktersiz insanlarsınız gerçekten.
Oydu ben de düştüm.
Yaman.
Zaten.
Gerçekten siz boş insanlarsınız. Boş. Bomboş.
E zaten.
İçiniz bomboş.
Bak Enes önden sen git de seni aşağıya at.
E zaten.
Yaman.
üç yüz miligram girmiyorsun, yemin ederim kapatırım oyunu, seninle de bir daha oynamam. Bak yaptığın şu an hile.
Abi gireceğim. Gireceğim adama attım
Aynen.
Devam ederken vuracaksınız abi.
gireceğim.
Kaç kere konuştuk ya. Ha.
Abi ne ağladın ya, ne ağladın ya.
Ne
Harbiden ya.
Lan ay, sen beni oyun oynatmadın lan
ağladın cidden abi ya.
üç yüz
şeydeyken.
Hamlesi yapınca bir şey olmuyor arkadaşlar.
miligram çık içimden. Ha, sen de git şöyle bakayım bir. Ha.
Baba baba baba. Amına. Ben karşıdan gelmeyecektim değil mi?
üç yüz miligram bokunu çıkarma bak.
Ali sana zahmet bir davet ya.
Ağlama ya, ağlama.
Game, Home'dan Game Invite sattım. Home'dan attım.
Erkan abi lütfen abi. Sen benim abimsin bak.
Bak ben eskiden öğrettim ya kamyona girme taktiğini nasıl yapıyor bak.
Yusuf Metin yapma. Ya benim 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 yapma üç yüz miligram.
Son, son anda anladım vallahi şanslı.
Erkan abi sen iyi misin abi? Bak arabanın önü yok oldu. Ne oldu?
Arabanın önü yok.
Girdin de ne oldu yani? Girdin de ne oldu yani?
üç yüz miligram sal abim yapacağım sal.
Yo.
Sana madalya mı verdiler?
Bana çarpmasın.
Oğlum o kamyon kim?
Sen
Çağatay.
Ben şimdi oldum daha ya.
Bak sen şeylik yapıyorsun. Sen az önce de kamyondun.
Oğlum ben şimdi oldum.
Az önce de
Ben değildim.
Hayır.
Ben taksiydim.
kamyondun.
Hayır abi.
Değildi o.
Ya, taksiydim ben.
Taksiydi.
Benim ağzımı açtırma şimdi.
Ne ağladı amına koyayım ya.
Harbiden abi ne kadar aradı ya.
Ne ağladım be.
Lan emzik verin şuna ya.
üç yüz miligram bak devam et yoluna abi, hile yapıyorsunuz bak.
Ağladı abi ya.
Emzik verin, emzik, emzik.
Çağatay sen de bassana gaza.
Ağlama,
Yaman ne oldu?
Basıyorum işte, kamyon bu kadar gidiyor.
ağlama, ağlama.
Diyorum şu an
Left dedi. X Yaman X X left dedi.
Ay ben aşağı düştüm ha.
Daha yeni görüyorum.
Çağatay ben bunu saymam.
Ben aşağı düştüm, ben ne yapayım?
Vurursam vallahi kapatırım oyunu.
Yo yoldan geliyor çarpmak hakkı.
Kardeşim niye?
Ne olursun vurma. Ali'nin ağzına sıçayım. Ne olursun vurma.
Vur, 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 vur.
Erkan abi geliyor ki.
Sana o kadar laf etti, vur.
Boku yedik abi.
Oo, ne oldu?
Abi ne zaman bitecek bu arabalarınız, aptal arabalarınız?
Ee, sen de bana herkesi bana oynatıyordun.
Ne oldu?
Ne oldu? Ha, ne oldu?
Oğlum bu kim beni aşağı düşürüyor ya?
Oynamıyorum ki, bıraktım.
Tanklı, tanklı olan kim?
Son, son iki
Tamam, dur.
Tanklı kim?
playlisttir herkes bana oynuyordu.
Tanklı, tanklı.
Bıraksın arkadaşlar, umurumda değil. Biz oynamaya devam edeceğiz.
Tanklı kim?
Ben
Oynamasın.
Tanklı, tanklı.
aşağıda kamyonu süreceğim ama. Atla aşağı böyle.
Tamam. Tamam abi gel gel demeyeceğim. İl, ilgi şeyi bu.
Aa, Ali umurumda bile değil. Kapat çeneni, uzatma. Bilgisayarı kapatırım yoksa, tamam mı? Oynamıyorum beyli. Ben bu kamyonu aşağıda sürüyorum ha, atladım.
O, oynama, oynama. Çok da umurumuzda.
Oha.
Oo, sahilde
Umurumda olan var mı arkadaşlar?
Yok.
sahilde insanları ezeceğim. En büyük eğlence.
<laughs>
Hadi hadi Enes gir.
üç yüz miligram.
ağlayacaksan F dört çek.
Abi abi emzik verin lütfen.
Uy uy nasıl girdim? Kim o? Yusuf Metin, Çağatay nasıl? Çağatay abi nasıl girdim gördün mü?
Güzeldi, güzeldi. Ellemedim ben.
Pardon Çağatay dedim bir an.
Gördüm.
Heyecandan.
Güzeldi, bayağı iyiydi.
Çok iyi girdim lan. Kim izliyordu beni?
Ben izliyorum.
Diyordum ben ben.
Abi yanlış anlama abi, sen herkes toksikliyor. Biz seni toksikleyince ağlıyor.
Kardeşim ben kimseyi elli kere atmadım.
Öyle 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 doğru.
Boş yapmayın, bırakın bunu.
Doğru söyledin.
O o o.
Oha a a diyor.
Bir insan da bir tane arabaya geçmesine izin verirsin. elli kere yapmazsın aynı şeyi. Bırakın bu işleri.
Ya bana
Ne ağlama.
Ben de sana biraz önce Enes
Enes abi sen roket arabasıyla
Ya
Başka bir şey
beni
dedim.
Erkan abi hiçbir arabada on kere kalmadın.
insanken oynatmadın.
Ağlama, boş yapma ya.
Enes abi sen roket arabasıyla beni oynatmadın.
Hadi hadi hadi.
Roket arabasında kaldın. Önümü kestin.
O kim Erkan abi, bırak beni.
Sana ağzımı açtın mı?
Oğlum o koşarkendi.
Erkan abi elleme beni abi.
He, o koşarken sen roket arabasıydın ama.
O eğlencesi neydi?
Erkan abi yapma Erkan abi.
He, o eğlen bu da eğlencesine işte.
Oğlum aptal mısın?
Eğleniyordu.
Dönemedim.
Bütün oyunlar bitmişti.
Amına.
Gece saat kaçtı? Saat üç buçuk dört gibiydi, anladın mı? Benim sana onu yaptığımda.
O o amına kod o amına
Artık oyunlar, çekimler bitmişti. Eğlencesine takıldık.
Benim üstüm şşt.
Ha ha aynen aynen.
Enes bir şey diyeceğim. Enes.
Ha.
Peki bu amına kodumunun şeyi neydi?
Benim üstüm oyunun altında kalır bak, birinci benim.
Herkes bana oynuyor son iki playlisttir.
Bana ne abi, ne yapayım yani?
O, o şeyde
Ben şehirde o kamyon sürüyorum, görmüyor musun?
Aa sen ne yapıyorsun?
ya umurumda değil. Enes Enes
İndim haritadan aşağı atlayıp.
Neden?
Enes Plover D N F mi benim için D N F?
Daha çok zevk alıyorum.
Enes bu D N oldu diyor.
Oo.
D N ne?
Aynen daha çok zevk alıyormuş.
Kanka, kanka bir tane tekrar alsana bol.
Ya abi ağlıyor ağlıyor.
Ben oyunu da kapattım. Tek başınıza oynayın, tamam mı?
Dur bir elle oynayayım sonra seyredeyim.
Ağlama ağlama.
Tamam abi görüşürüz.
Ben de ağlatacağım.
Çıkma lan.
Ben de ağlatacağım. Ağlama.
Nasıl sinir olmuş ya.
Ağlama, ben de ağlatacağım.
Harbi çıktın mı?
Ben de ağlatacağım.
Harbi çıktı amına koyayım.
Ağlama. Beni de ağlatacaksın. Ağlama.
Ben oğlum.
Enes oynamıyor.
Dokunma o bilgisayara, sıçarım senin ağzına.
<laughs> Benim elimi tutmuyor. Enes güzel.
Çok ağlıyor senin.
Seyit Ali. Seyit Ali. Enes, Enes, Enes oynamıyor ya.
Ağlıyor abi, ağlıyor, ağlıyor.
Oğlum aynı Enes seni çağırıyorlar ha.
Bana ne abi ya?
Ya tamam hadi öyle yok ha.
Abi yok, bir arabayı elli kere tutmak yok diye aramızda elli kere de anlaştık. Ben o amcık ağzıyla yaptığımda saat üç buçuk dörttü.
Ödeşmiş olduk hadi gir şuna. E, kediler var. Hadi Enes gir şuna.
Ya hayır, edit yapacağım.
Hadi Seyit Ali kur o zaman bir tane. Aynı face to face bu.